Ordu Mesudiye Gazetesi yirmi yaşında. Basın Konseyi verilerine göre Türkiye'nin en önde gelen ilk on yerel gazetesinden biri olan Ordu Mesudiye Gazetesi yayın hayatına başlamasının yirmi yılını kutluyor. bin dokuz yüz doksan bir yılında Sefai Uzunyurt tarafından kurulan Ordu Mesudiye Gazetesi, nerede bir ordulu varsa Ordu Mesudiye Gazetesi oradadır sloganıyla yirmi yıldan beri Türkiye'nin her ili Almanya, Avusturya, Belçika, Danimarka, Hollanda, İsviçre, İngiltere, Yunanistan ile Amerika Birleşik Devletleri ve Türkmenistan'da okurlarına ulaşıyor. Merkezi İstanbul'da bulunan gazetenin yayın ilkesi, siyasi ayrım yapmadan tüm siyasi görüşlere eşit yakınlıkta durmak, yöre haberlerini doğru, tarafsız, dürüst ve yapıcı bir anlayışla yansıtarak kamuoyu oluşturmak, Mesudiye ve tüm ilçeleriyle birlikte Ordu'nun ve Orduluların sorunlarını dile getirip çözüm bulmasını sağlamaktır. Türkiye'nin en fazla göç veren yörelerinden biri olan Ordu Mesudiyeliler, başta İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa olmak üzere Türkiye'nin ve dünyanın pek çok ülkesine dağılarak yaşamlarını geniş bir coğrafyada sürdürüyorlar.
Ordu Mesudiye Gazetesi, dünyanın her yerindeki Ordu Mesudiyeliler arasındaki iletişimi sağlamak ve bağ oluşturmak amacıyla Ordu dışında yayınlanan ilk ve en uzun süreli yayın olma özelliğine sahip.
Ordunun
Öğrencilik yıllarından beri gazeteciliğe olan ilgisi bilinen Sefai Uzunyurt, Gerçek Gazetesi ve bir dönem basın dünyasının önemli gazetelerinden olan Son Posta'da kendisini yetiştirdikten sonra oradaki deneyimleriyle bin dokuz yüz doksan bir yılında Ordu Mesudiye Gazetesi'ni kurdu.
Ordu üstüme kalksa sürmelim ama vermem seni.
Çok mütevazi koşullarda kurulan gazetenin ne sermayesi ne de bir abonesi vardı. Ancak iğneyle kuyu kazar gibi yılmadan mücadele ederek tamamen özveri ve güven ilişkisiyle Türkiye'nin en saygın yerel gazetelerinden birinin ortaya çıkmasını sağladı.
Demedim, oy Mehmet'im Mehmet'im, sana küstüm demedim, beni sana geçmişler, vallahi ben demedim, sürmelim ama.
Gazetenin arkasında ne bir siyasi güç ne bir sermaye grubu var. Ordu Mesudiye Gazetesi'ni çok sayıdaki benzerlerinden ayıran ise abonelerinin tek tek ödedikleri abone ücretleri ve destek amaçlı reklamlarıdır. Bu özelliğiyle tam bağımsız ve tam özgür yayın çizgisiyle hep doğruların yanında olmayı başardı.
Ordunun dereleri kara yosun bağlıyor, ordunun dereleri kara
Birilerinin gazetesi değil, her görüşteki insanın gazetesi olarak yirmi yılında yüzlerce yerel gazete arasında ilk ondaki yerini korumayı başardı.
ağlıyor, sürmelim ama.
Kalk gidelim sevdim.
Teknolojik yeniliklerin birçok yaşam biçimini unutturduğu günümüzde postacılar artık mektup bile getirmezken Ordu Mesudiye Gazetesi sizlerin ev ve iş yerlerinizin kapısını çalarak dünyanın her yerinde sizlere ulaşıyor.
Sana küstüm demedim, oy Mehmet'im Mehmet'im, sana küstüm demedim, beni sana geçmişler, vallahi ben demedim, sürmelim ama. Beni sana geçmişler,
Ülkemizin bağımsızlığını ve bölünmez bütünlüğünü her şeyin üzerinde tutan Ordu Mesudiye Gazetesi, Karadeniz, Ordu ve Mesudiye'nin sorunlarının dile getirilmesi ve çözümü için her zaman çaba göstermeye devam ediyor. Sizlerin gücüyle her zaman da çaba sarf etmeye devam edecek. Gazetemize abone olarak, reklam vererek, işlerinizi bırakıp kilometrelerce yol kat ederek bugün aramızda bulunan siz saygıdeğer konuklarımıza ve Ordu Mesudiye Gazetesi'ne sahip çıkan tüm okurlarımıza teşekkür ediyoruz. Ordu Mesudiye Gazetesi'nin asıl sahibi ve güç kaynağı aboneleri olduğuna göre bu gazetenin güçlenmesini isteyen tüm okurlarına bir de görev düşüyor. Abone sayısını daha da arttırmak. Her abonemizden bir arkadaşını, akrabasını, başka bir şehir veya ülkedeki dostunu abone kaydetmesini ve böylece ona da sürpriz yapmasını bekliyoruz. Yıla ulaşmamızda desteği geçen tüm çalışma arkadaşlarımıza, abonelerimize sonsuz teşekkürler.
Nice yıllarda buluşmak dileğiyle.